Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler üç. Sami Efendimizin Feraseti. Kıymetli kardeşlerim, Üstadımız Sami Efendi Hazretleri bazen Yahyalı'ya dönüş yerindeki içmecelere gelirlerdi. Kayserili Hacı Hüseyin Efendi'nin oğlu Hacı Mehmet Aksakal ile biz de hizmetini ederdik. O zaman sakallarımız da yoktu, saçlarımız da açıktı. O sıralar üstadımıza iftiralar atılmış, üstadımız aleyhinde bazı haberler yayılmıştı. Bu yüzden içmecelere dört jandarma komutanı gelmişti. Sami Efendimiz daha onlar gelmeden feraseti, kerametiyle bize "İkinizden başka yanımda dolanan kimse olmasın" buyurdular. Oturması daima diz çökme ile olurken o zaman yastığa yaslandı ve dizini dikti. Üstadımız hukuk fakültesi mezunu olduğu için kanunu, siyaseti çok iyi bilirdi. Herkes namazını yalnız başına kılsın dedi ve bizi cemaatten men etti. Jandarmanın birisi kavakların arasından ara ara bakıyordu. Askerlik devrim aklıma geldi. Kendi kendime, ben asker olsaydım, Efendimiz gibi bir zatı sevseydim, ben de onun şahsını, yüzünü görmek için canla başla uğraşırdım, diyordum. Kalbime böyle bir şeyler geliyor. Efendimiz'e Kuddise sirruh, efendim, aklıma böyle şeyler geliyor. Müsaadeniz olursa şu askerle bir konuşayım, dedim. Efendimiz, peki, dedi. Asker arkadaş, gel şöyle bir, dedim. Geldi. Kavakların arasından niye böyle dikkatli bakıyorsun? İlgini çeken bir şey mi oldu? Hoca efendiyi görmeyi mi arzu ediyorsun? Bu zatın yüzünü görünce tahammül edemedim. İlle bir görsem de elini öpsem dedim. Diğer arkadaşlardan soruyorum bu zatı, onlar da ne bilelim biz, kimse kim diyorlar. Ben o zatı semaya doğru başı yükseliyor bir şekilde görüyorum, bir hal oluyor bana. Gel, ben sana elini öptüreyim. Yalnız bir şey soracağım. Bu zatın hakkında herhangi bir soruşturma var mı? Dört jandarma komutanı bahçenin dört bir tarafına oturdular. Bize de aralarda gezin diye emir verdiler. Bu yüzden sivil giyindik. Bu zatı gözetliyoruz. Bu kadar bilgim var. Efendimiz Hazretlerinin huzuruna vardım. Efendim, şu asker elinizi öpmek istiyor diye askeri gösterdim. Efendimiz kavakların yanına kadar geldi ve asker onun elini öptü.
İçmecelerde oturuyorduk. Kadının biri eteğine doldurduğu armutları, erikleri ve kayısıları getirip önümüze döktü. "Efendiler, şunlardan şöylece birer lokma alın," dedi. Biz Hacı Mehmet ile be, biz Hacı Mehmet ile birer tane aldık. İçmecelerde insanı acıktırıyor tabii. Efendimiz bana şöyle gözüyle bir işaret etti. Yemeyin demek istediğini anladım. İçmeceden bizim midelerimiz hasta olur diye korkudan erik, armut, kayısı pek iyi gelmeyeceği için mi acaba bize yedirtmedi bunlardan dedik. Kadın gidince Efendimiz elinin dışıyla o meyveleri dışarıya attı. Biraz daha hiddetlenerek uzak gitsin diye attı meyveleri. Biz de hemen bıraktık ama ikimizde de cesaret yok ki efendim bu erikte armutta kayısıda ne vardı da böyle atıyorsunuz diyebilelim. E sırrını bekleyelim bakalım, belki anlarız, dur bakalım derken oturduk. Karanlık Hacı Mehmet Ağa vardı Yeşilhisar'da. Yanında bir icra memuru ile geldi. Efendimizin elini öptüler, oturdular. Sonra o meyveyi getiren kadından bahisle, efendim o kadın on sekiz varisin mirasını vermedi, olmadık hırıltı çıkardı. Bu işi halletmek için hakim kaldırdık, icra memuru geldi. Oraya dökülen kayısı ve armut varislerinin hakkıdır, dedi. Bizler de şaşkınlık içinde bu olayın hikmetini anlamış olduk. Bir defasında bize bal getirmişlerdi de kanaatiniz olsun bal katran gibi görünmüştü gözümüze. İçinde haram bulunan riyalı bir şeyi katran gibi, çam sakızı gibi görecek bir hal oluyor insanda. Sami Efendi Hazretleri haram lokma midede dönerken, kalpten geçerken kalbi simsiyah eder. Kalp katılaştı mı Allah'a yönelemez, katılaşan kalbin yönü daima dünyadır buyurmuşlardı. Cenab-ı Hak cümlemize helal rızık ve kalbi selim ihsan buyursun. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.